Biskelet Adam'dan herkese merhaba dostlar. Bisiklet videoları serisinde bu hafta sizlere her bisikletçinin mutlaka başına gelen bir olayı yazmanızı istedim. Ve sizlerden de yine mükemmel cevaplar aldım. Videoyu kendi tarzında ve sizin beğendiğiniz ve eğlendiğiniz formatta hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce abone olmanız için 5 saniye bekliyorum. Destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Video başlıyor. Köpeklerin kovalaması, köpek saldırısı, köpek kovalaması, köpek saldırısı, köpek saldırması, köpek saldırısı, köpekler.
Kıç ağrısı, paça yağlanması, mutlu olması, küfür etmesi, köpek kovalaması.
Köpek kovalaması, bisiklete başladığımda en hızlı başıma gelen olay.
Köpek saldırısı, köpek saldırısı, 10 tane köpeğin tek derdi benmişim gibi bisikleti görünce havlamaları.
Köpek saldırısı, köpek tacizi, bekçi köpüşlerin saldırması, köpeklerden kaçmak, köpek sürüsü saldırısı, saldırısı, köpek saldırısı, köpek saldırısı, zincir kapı, zincir kapı, it kovalaması, it kovalaması, köpek saldırısı, köpek saldırısı, mazgala, mazgala, silme geçen doblo, ayna kolu kırılması, zincir kırılması, vites ayarı kaçması, travestiye adres sordum. Ne? Bisikleti park ettiğin yere devrilmesi. Viraja girerken düşmek, bisikletin çalınması, kadro kulağının yamulması, yokuş çıkarken zincirin rublenin üstünden atlaması ve pedalın boşa dönmesi, bisikleti yakasım geliyor. Bakla kırılması yaşandı. Dururken bir şekilde dengeyi kaybedip düşmek, ıslak zeminde dönerken yere yapışmak. Benim bugün pedal koptu ilk kez. Turlarda hiç yorulmuyor musun diye soran insan. Kontrolsüzce açılan park etmiş araç kapısı. Vites ayarlarının bozulması. Arka fren ışığının pili bitmesi, yedekte pil bulunmaması ve sönük yanması. Göbek dağılması benim başıma geldi. Jant teli kırma, zincir atması, trafiğe çıkınca görünmez olmak, yağmurda ıslanmak, el pompasını evde unutmak, yola giderken tekere zımba teli batması beni yokuş yukarı bitirdi. Jant teli kırma, araba sıkıştırması, seyir halindeyken park eden araçların aniden açılan kapıları, fazla ya da eksik giyinmek, ayarı tutturamamak. Sele yanığı, uzun turda su bitmesi, turist misin, fren pabucu bitmesi, dayıların nereden geliyorsun diye sorması ya da en yakın ilçenin adını verip oraya mı gidiyorsun demesi, arka göbek kırılıp lastiği kilitlemesi, bisikletin senden daha çok tanınmış olması, Çok güzel düz bir yolda zincirin atması ve çaresizce hala pedal sallamak. Yan taraftan geçen araba korna çalar, dikkat bozar. Düşmesi, arkadan sıkıştıran tampon, hızlı giderken zincir atması, bisiklet yoluna taksi çarptı. Ne? Zincir atması veya kopması. Matarada su kalmaması. Şu ne ya? Arka aktarıcı 8 olur, tel kopar, jant yamulur, şiir gibi oldu bence de. Zincir kopması, akort ayarının bozulması, aktarıcı kırılması, ayarsız kalıncaki sinir sesler ve eve bisikleti elde götürmek. Zincir atması, kasise el bırakıp girmek, 2.80 uzanmak, arka aktarıcının janta girmesi hem de 6 kere. Yok artık. Tırmanış yaparken sol bacakta menisküsü yırttım. Yağmura yakalanmak, akort ayarı kaçması, antrenmanda yolun ortasına vites teli kopmuştu. Kafadan yenen rüzgar gibisi yok kesinlikle. Trafikte araçların bilerek önüme kırması, sıkıştırması. Bisiklet ikiye ayrılmıştı. Öküz sürücüler. Yolu kaybettim, güneş batarken dağın başında tek başıma kalıyordum ki son anda buldum yolu. Zincir kopması. Bir tur versene. Yokuş yukarı bisikleti yürüyerek çıkarmak. Araba kornasından korkmak. Akort. Zincir atması, dizini pedala çarpmak, arka lastiğin yağmurda kayması. Kilitli pedal ise ilk başlarda çözmeyi unutarak düşmek. Yaşandı. Ters rüzgar. Diske yağ bulaşıp tutmaması. Ekipmanla kullanırken lan tipe bak bu ne dediklerini hatırlıyorum. Keşke yanımda biri olsa isteği. Kullandığım lastiğin tellerinin çıkması. Aktarıcı ayarının yapıldıktan sonraki gün bozulması. Sürüş esnasında maden suyu içmek eminim herkes yapmıştır. Zincir kopması 33 km yürütmüştü beni. Dostlarım cevaplar bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bisiklette kalın, sağlıcakla kalın.